Merhaba, sizlere S-Kampüs hakkında kısaca bilgi vereceğim. Bir sinerji eğitim ve organizasyon markası olan S-Kampüs, 9 yıllık sektör tecrübesinin dijital ile buluşturulduğu eğitim platformudur. Kimya ve eczacılık paketimizle açılışa özel indirimlerle 500 TL olan 5 sertifikalı eğitime sadece 375 TL'ye sahip olabilirsiniz. Bu paketimiz kimya, eczacılık ve biyomedikal sektörlerinde çalışmak isteyenlerin olmazsa olmazı 5 eğitimi içermektedir. Bunlar GMP, GLP, ISO 9001, ISO 45001 ve ISO 13485'tir. GMP ilaç, kimya ve kozmetik ürünlerinin üretiminden dağıtımına kadar olan süreçte kalite sağlamak amacıyla her aşamada uygulanması gereken teknikler bütünüdür. GLP, laboratuvarların insan sağlığı ve çevre bakımından gerekli özelliklere uygunluğunun denetlenmesi ve çalışmaların yürütülmesini sağlayan uygulamalar sistemidir. Medikal cihaz kullanan her firmanın insan sağlığına verdiği önemi vurgulaması açısından ISO 13485 belgesine sahip olmaları gerekmektedir. ISO 9001 ürünün Ar-Ge'sinden satış sonrasına kadar tüm aşamaları kapsayan bir dünya standardıdır. Bugün globalde hemen hemen her firma bu belgeye sahiptir. Ayrıca günümüzde firmaların meslek hastalıkları ve iş güvenliği konusundaki artan hassasiyetleri onları iş sağlığı ve güvenliğini bilen çalışanlara yöneltmektedir. İş arama sitelerindeki kimya, eczacılık ve biyomedikal bölüm mezunlarını ilgilendiren ilanlarda bu teknik sertifikalara sahip olunması istenmektedir. Ayrıca bu konularda bilgi sahibi olmak, işe alım uzmanları ve insan kaynakları tarafından tercih edilme sebebidir. Başarı sertifikalarımız ismi özel, dijital kodlu ve global geçerliliğe sahiptir. Üstelik kargo ve baskı ücreti olan 59 TL karşılığında sertifikanızı basılı olarak iletebiliyoruz. Paketi satın aldığınızda dersler ömür boyu erişiminize açık kalmaktadır. Avantajlarımızdan faydalanabilmek için sizleri de kampüsümüze bekliyoruz.